Sevgili Ford Otosan ailesi ve değerli çalışma arkadaşlarım. Bugün Koç Topluluğu ve Ford Otosan olarak sadece bizler için gurur verici bir adım atmıyoruz. Türk otomotiv sanayisinin geldiği noktayı ülkemizin teknoloji üretim ve insan gücü açısından ulaştığı zirveyi de kutluyoruz. Ford Avrupa'nın ilk elektrikli ticari modeli e-Transit'in Gölcük fabrikamızda Ford Otosan işçilerinin ve mühendislerinin emekleriyle üretilmesi gurur duyulacak çok büyük bir başarıdır. Bu gurur sizlerin başarısıdır. Her birinizle iftihar ediyorum. Transit, şirketimizin tarihiyle özdeşleşmiş çok önemli bir araç. İkonik bir araç. Tam da bu sebeple bugün şöyle biraz geriye gitmek istedim. Transit'in atası sayılan Thames 800 yani T800 1961 yılında, yani bundan tam 61 sene evvel, Otosan'ın o dönem İstanbul'da olan Kadıköy fabrikasında banttan indi. 1967 yılında ise Ford için üretim ve montaj yapacağımız ilk araç olarak Transit üretimimizi gerçekleştirdik. Ve hafif ticari araç segmentinde yeni bir dönemin açılmasına hep beraber öncülük ettik. Aradan geçen yıllarda Ford Otosanların azmi ve çalışkanlığı, hatta ben de biraz da çılgınlığı demek istiyorum. Devletimizin ise her zaman arkamızda hissettiğimiz destekleriyle otomotiv sanayimizin pek çok ilki şirketimize nasip oldu. İlkleri başardıkça daha çok motive olduk. Hep daha iyisini yapmak için çalıştık ve yeni ilkleri imza atmak istedik. Bugün de elektriğin %100 yenilenebilir enerjiden tedarik ettiğimiz e-Transit ile otomotiv sektörünün geleceği adına yeni bir ilki hayata geçiriyoruz. Hem efsane aracımız Transit'i elektriklendiriyoruz, hem de Ford'un elektrifikasyona dayalı yeni döneminde çok güçlü ve stratejik bir adım atıyoruz. Geldiğimiz noktada küresel bir üretim merkezine dönüşen Ford Otosan'da inşallah nice ilkleri hep birlikte başarmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle bir kez daha hayallerimizi kendi hayali yapan ve gerçeğe dönüştürmesi için var gücüyle çalışan tüm Ford Otosanlara ve ailelerine yürekten teşekkür ediyorum. Böyle bir şirketin yönetim kurulu başkanı olmaktan dolayı şahsen gurur duyuyorum. Her birinize bugüne kadar sarf ettiğiniz emekler için göstermiş olduğunuz azim, çılgınlıklar ve altına attığınız, imza attığınız başarılarınızdan dolayı hepinizi canı gönülden şahsım, ailem ve Koç Topluluğu adına teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu vesileyle size ve ailelerinize güzel, hayırlı bir Ramazan ayı diliyorum. Sevgilerimle.